Hepimiz 18, 19, 20 Kasım'da yapılacak olan Keşan Kurtuluş Etkinlikleri adı altında yapılacak olan çalışmalarda Ticaret Odası, Borsa ve diğer oda başkanlarımızın hepimizin ortak çalışmasıyla yapılan bu çalışmayı tüm bölge halkına hayırlı olmasını dilerim.
100. yıl indirimleri Keşan'da 18, 19, 20 Kasım tarihlerinde Keşan Ticaret Sanayi Odası, Keşan Belediyesi, Keşan Ticaret Borsası, Keşan'da bulunan tüm esnaf odalarımızın işbirliğinde 100. yıl indirimleri Keşan'da etkinliği düzenlenecektir. Etkinlik içeriği tüm esnaflarımızın eş zamanlı olarak 3 gün boyunca indirime girmesi, 3 gün boyunca çocuk etkinlikleri, bando dinletileri, yüz boyama, halk dansları toplulukları, tarla turnuvası, Gençlik Spor Merkezi akıl ve zeka oyunları faaliyetleri, resim ve sanat sergileri, sokak müzikleri gibi birçok alanda etkinlikler düzenlenecektir. Arz ederim.
Uzun bir süredir Keşan Ticaret Borsamız, belediyemiz, esnaf odalarımız ile işbirliği içerisinde olarak yaklaşık bir aydır Keşan'ımızın 100. yılına yakışır 18, 19, 20 Kasım tarihlerinde 100 yılın indirimleri Keşan'da etkinliğimizin hazırlıklarını ortak akıl ve fikir birliği içerisinde tamamladığımızı büyük bir sevinç ile bildirmek isterim. Ve bunu tüm yerel işletmelerimize, üyelerimize ve Keşanlı hemşehrilerimize duyurmanın heyecanını yaşıyoruz. Keşan Ticaret ve Sanayi Odası olarak daha öncesinde Kurtuluş Caddesi'nde düzenlemiş olduğumuz indirim günlerini başta Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın İsmail Şapçı'nın istekleri ve destekleri doğrultusunda oluşturmuş olduğumuz komisyon ile bu yıl Kunduracılar Caddesi, Artı Çarşı, Kurtuluş Caddesi, Namazgah Sokak, Borsa Sokak, Bakırcılar Sokak ve Hal Geçidi sokaklarına yayma kararı aldık. Değerli üyelerimize ve yerel işletmelerimize yönelik katkı sağlamak amacıyla yapmış olduğumuz bu çalışmalar 18 Kasım 2022 Cuma günü etkinliklerimiz Keşan'da büyük bir coşkuyla başlayacak. Hediyelik eşyadan mobilyaya, gıdadan tekstile, beyaz eşyadan halıya, bilgisayardan elektronik eşyaya kadar birçok üründe geçerli olmak üzere 3 gün boyunca 100 yılın indirimleri Keşan'da başlayacaktır.
Bu kapsamda cuma, cumartesi ve pazar günleri olmak kaydıyla bir sürü etkinliğimiz gerçekleşecek. Etkinlikler kapsamında trafiğe kapalı alanda olacak olan cadde ve sokaklarımızda Keşan, çevre il ve ilçelerde bulunan 30'un üzerinde kurum ve kuruluşlarımız, üye kooperatiflerimiz, özel işletmelerimiz ve yöresel ürün pazarlarımız stand açarak bu etkinliğe katkı vereceklerdir. Tüm üyelerimiz, yerel işletmelerimizi, hemşehrilerimizi, yurt dışından gelecek olan misafirlerimizi, civar, il, ilçe, belde ve köylerimizde yaşayan tüm vatandaşlarımızı 100. yıl indirimleri etkinliğine bekliyoruz.
Keşan'ımızın kurtuluşumuzun 100. yılına yakışır 18, 19, 20 Kasım tarihleri arasında bölgemizde bulunan üyelerimiz, yerel işletmelerimiz ve vatandaşlarımızın motivasyonunu arttıracak, pandemi sonrası üzerimizde bulunan ekonomik etkilerini bir nebze olsa hafifletecek indirim etkinliklerini düzenleyerek üyelerimize, yerel işletmelerimize ve hemşehrilerimize katkı sağlamayı hedef belirledik. Bu kapsamda yola çıkarken üyelerimiz ve yerel işletmelerimizin indirim anlamında Keşan'da sadece 3 gün değil aslında 365 gün indirim uyguladıklarını zaten biliyoruz. Ancak 100. yılımıza yakışır ekstra ve etkili indirimler uygulanacağını ve birçok farklı etkinliklerin olacağının şimdiden müjdesini buradan veriyorum. Etkinlikler kapsamında 3 gün boyunca 100 yılın indirimleri Keşan'da sloganı ile attığımız adımların üyelerimize ve yerel işletmelerimize katkı sağlayacağını ümit ediyoruz. Keşan Ticaret ve Sanayi Odası olarak geçmişte olduğu gibi bugün de bölgemizde birleştirici kurum olma yolunda ilerlemeye emin adımlarla devam ediyoruz. Üyelerimizin istek ve taleplerinde daima yanlarında olmaya, katkı sağlamaya ve gelişmelerine destek olmaya tüm gücümüzle devam edeceğiz. Keşan'ımızın geleceği burada bulunan oda ve borsamız, belediyemiz, esnaf odalarımız, üyelerimiz, yerel işletmelerimiz ve Keşanlı hemşehrilerimiz ile birlikte inşa ederek bölgemizi cazibe merkezi haline getireceğiz. Ticaretimizi geliştireceğiz, birlik ve beraberlik içerisinde bölgemize en üst düzeyde katkı sağlayacağız. 18 Kasım 2022 Cuma günü start alacak olan 100 yılın indirimleri Keşan'da etkinliğimizin korteji 12.30'da Kurtuluş Caddemizden başlayacak olup tüm kurum ve kuruluşlarımızın yönetici ve temsilcileri, kıymetli hemşehrilerimiz, şehir dışından ve yurt dışından gelecek olan tüm misafirlerimiz davetlidir.
100. yıl indirimleri Keşan'da bu yıl tüm paydaşlarımız ile paylaşıyoruz. 18, 19, 20 Kasım tarihlerinde belediyemiz, Keşan Ticaret ve Sanayi Odası, Keşan Ticaret Borsası, Keşan'da bulunan tüm esnaf odalarımızın işbirliğiyle 100. yılın indirimleri Keşan'da etkinliğini bu yıl Allah'ın izniyle yapmaya çalışacağız. Her ne kadar buruk geçse de lansmanımız, inşallah o günde alışveriş anlamında vatandaşlarımızdan hem katkı, esnafımızdan da gerekli katkıları bekliyoruz. Bugün odalarımızla, borsalarımızla, esnafımızla, bütün idarecilerimizle, bütün STK'larımızla bir aradayız. 19 Kasım Kurtuluş Bayramı kutlamaları kapsamında Alışveriş Festivali adı altında bazı caddelerimize az önce saydı arkadaşlarımız etkinlikler düzenleyeceğiz.
100. yılın indirim günleri etkinliğimiz cadde cadde sokaklarımızda kurulacak standlarda devam edecektir. Etkinliğimiz içerisinde tüm esnafımızın eş zamanlı olarak 3 gün boyunca sattıkları ürünlerde indirime giderek hem Keşan'a hem çevremizdeki ilçe, köy ve diğer illere de yansıyacak şekilde inşallah alışverişlerimiz hem esnafımızın yüzünü güldürecek hem de esnafımızın bugünlerde katkı sağlayacaktır işlerine. Bu 3 gün boyunca çeşitli etkinlikler de yapılacaktır. Keşan'ımızın Kurtuluş Bayramı kutlu olsun. Tüm hemşehrilerimize saygı ve selamlıyorum. Alışveriş festivalimizin huzur ve bereketli geçmesi dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Tabii yani kaç para?